Merhabalar sevgili dostlar. on sekiz Temmuz Perşembe günü Ankara Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Kocaeli tahminleri de kanalımızda mevcuttur. sekiz koşul bir program var orada. Onu da seyredebilirsiniz. dörtlü üçlü ayaklarını tek geçtik. Altılıda da bir bankoyla oyunumuzu verdik. Hem küçük kuponlara hem geniş kuponlara ayrı oyun tercihinde bulunduk. Yine her zamanki gibi hazırız. Kocaeli'deki tahminlere bir bakın derim. Bu arada Kocaeli'de çifte var. Sıralı ikili var. İki tane sıralı ikili, bir tane de çifte var. Onlara da göz atmanızı isterim. Şimdi Ankara tahminlerine geçiyorum. dokuz koşulu bir program. Çim kum karışık. beş çim dört kum yarışı izleyeceğiz. Saat ikide ilk yarış başlıyor. yedi safkanın start alacağı bir yarış. Bu arada abone değilsek bir abone olalım. Videoyu beğenelim. Katıl üyesi olarak destek verelim verebiliyorsak onları da hatırlatayım. Evet, yedi safkan dedik ilk yarışta. on dört handikap, üç yaşlı İngilizler. iki bin yüz metrede kum pistte start alacaklar. Arkadaşlar bu koşudaki favorimiz Kurtel Ekürüsü Safkan'ın dört numara Sky Spider. Ayhan Kurşun Dersi de bizim favorimiz olmuştur. Ercan Çankaya'nın birinci üç numara King of Carthage ikinci tercihim olacaktır burada. Peşi sıra burada iki numara Alagidin ve bir numara Grande Opus'u da Fatih Sultan Mehmet Sansar ve Fesih Çetinbaş dersindeki safkanları da yazarak kuponlarınızı genişletebilirsiniz arkadaşlar. dört üç iki bir şeklinde bir sıralamayla oyun planlamamızı yaptık. Kilo farkları pek fazla olmadığı için safkanlar arasında ben burada çok ciddi bir sürpriz beklemiyorum. Zaten yedi atta böyle üç aşağı beş yukarı birbirlerine yakın düzeyde isimler. O yüzden ben buradaki ilk dört tane gördüğüm atı sizlere sıralamayla dört üç iki bir şeklinde verdim. Geldik ikinci koşuya, saat iki buçukta altı safkan start alacak. Kısa vade altı dişilere mahsus iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metrede çim pistte çıkacaklar. altı safkan var dediğimiz gibi. Burada garanti bir oyun yapmak adına öncelikle bir çimci atlardan başlamakta fayda görüyorum. Çim pistte bu mesafede bir on bir yetmiş altı derece gören iki numara Livzara ile başlayacağım. Kum pistte de tabelaları galibiyeti olan, çimde de olan, çim kum ayırt etmeyen bir safkan diyebiliriz biz iki numara Livzara için. O yüzden bu atla başladım. Sonrasında tabii e, çim pistte ilk yarışını bir on iki on iki ile kazanan safkan e, burada yirmi üç gün arayla dört numara Matahari'yi önereceğiz. E, burada iki ve dört bir küçük kupon olur gibi gözüküyor. Fakat Ayhan Kurşun İdaresi'ndeki ilk kez çime çıkacak olan Dorothy Gale bir numara ve Müslüm Çelik İdaresi'nde yine ilk kez çime çıkacak olan Bella Fina üç numarayı da yazarım diyorsanız burayı dört ata çıkarabilirsiniz. Arkadaşlar iki dört yeterli olabilir. bir ve üç ilavesi de muhtemel olarak geniş kuponlarınız için gözüküyor. Üçüncü koşu saat üçte beş safkanın start alacağı bir yarış olacak. Şart dört düzeyinde dört yaşlı Arap atlarını iki bin iki yüz metrede çim pistte seyredeceğiz. Arkadaşlar ben burada açıkçası bir ismi favori görüyorum ve o safkanı sizlere tek olarak vereceğim. Bir numara Bahar Bahir tek diyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle, son yarış altıncı kaldı. İşte Nusrat etkisi on altı gün evvel ikincilik görüyorsunuz mesela.
Ama mesafe iki bin iki yüz metre. Uzun bir yarış ve Bahar Bahir bu uzun yarışı iyi koşabilecek bir safkan derecesinden de anlayacağınız üzere. Ahmet Çelik idaresinde bir numara Bahar Bahir, ben burada tek diyorum arkadaşlar. Yani burada çok fazla bir detaya girmeye gerek yok. Nusrat etkisi de ikinci olur gibi gözüküyor. Bir arkası iki, sıralı ikilisini oynayabilirsiniz. Yani burada muhtemelen üçüncü üç numara Akınay, dördüncü dört numara Hadioğlu, beşinci beş numara Varol Dayı şeklinde bir iki üç dört beş diye atlar sıralanacak gibi gözüküyor yarış sonucunda. O yüzden bir numara Bahar Bahir'i tek bırakıyorum. Bir arkası iki sıralı ikilisini de tavsiye ediyoruz haliyle. bir numara Bahar Bahir burada tek olacaktır. Ha, Akınay sürpriz bir ikincilik yapar mı? Bu ihtimal tabii ki düşündüm ama beş günlük bir arası olduğu için o da her ne kadar altı kilo fark olsa dahi beş günlük arayla da biraz zor gibi bir durum söz konusu. O yüzden bir arkası iki de sıralı ikili dedim. Geldik dördüncü koşuya saat üç buçukta on yedi handikap dört yukarı Araplar iki bin metre kum pist yarışı olacak. Burada izleyeceğimiz dokuz adet safkan bulunmakta. Arkadaşlar bu koşu için sizlere favori olarak göstereceğimiz böyle net bir isim yok. Fakat birbirine yakın düzeyde gördüğümüz favorileri bir arada değerlendirdik. Onları bir arada değerlendirip aynı zamanda da derledik ve size bir e, hani paket halinde sunacağız gibi diyebilirim. iki numaralı As Fatih bunlardan birisi. E, son dönemde tabii daha çok işte çim, sentetik vesaire derken arada böyle kumda izlediğimiz bir safkan. E, iki numaralı As Fatih'le başlamak lazım. İstikrarlı bir isim. üç numara Cihan'a Bedel Selim Kaya bakın programda burada ilk kez at biniyor. Şu anda bu yarışta görüyorsunuz. O yüzden tabii burada jokey faktörünü de göz önünde bulundurmak lazım. Atın durumundan da haberdar olduğunu ve bu yarışa özel hazır olduğunu düşünüyorum bu sebepten ötürü. Yoksa beş gün evvel yedincilik elde etmiş bir safkan aslına bakarsak Cihan'a Bedel. Ama yine de burada fark yaratabilir. Grup müsait çünkü. Beraberinde arkadaşlar beş numara Karacabey Şahı. Bu arada bu atın bizimle bilgisi yok. Hani isminde Karaca geçiyor diye bir söyleyeyim. Çünkü genelde bu soruluyor ediliyor böyle atlara yetiştiricisi misiniz vesaire diye. beş numarayı tavsiye ediyoruz. Şimdi tekrar oyuna dönüyorum. iki üç beş üç safkan yeterli olabilir. Geniş kuponlarınız için bir numara Rockstar ve yedi numara Çağgür yazabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki oyun önerimiz üç at ya da beş at şeklindedir. İkinci altılı başlangıç ayağıydı burası. Geçiyorum. Beşinci koşuya geldim. Saat dörtte Maiden üç yaşlı Araplar bin dört yüz kum pist yarışı. Arkadaşlar Salman Kaş ve Ay Sarısı ekürü olarak start alacak. Kurtel ekürüsü safkanları. Biz de bu ekürüyü önererek başlayacağız. Bir kum yarışı olması itibariyle on dört gün evvel kumda ikinci olan Müslüm Çelik idaresindeki dokuz numara Ay Sarısı favorimiz olmuştur. Sonra yine burada ikincilikler elde etmiş safkanlar var kum pistte. Eray Çizikli altı numara Rüstem Mizan, beş Şahı Gökhan Kocakaya ile ve Mehmet Nuri Sunkar idaresindeki Fotoroman üç numara öneriyoruz sizlere. Yani anlayacağınız üzere dokuz altı beş üç şeklinde dört atlı bir oyun burada bizim için tercih edilecek oyundur.
Geldim altıncı koşuya. Karacabey Tarım İşletmesi koşusu grup iki, üç yaşlı Araplar bin dört yüz metrede çim pistte çıkacaklar bu yarışı. Koşacaklar. on safkan start almakta. Arkadaşlar ilk altılıda biliyorsunuz bir tek ismi verdik zaten. O yüzden ben burada size bir alternatif tek söyleyeceğim. Yalnız yanına at yazmak isteyebilirsiniz diye birkaç tane sürpriz ilavesi vereceğim bu yarışta. İkinci altılı için yine banko teki vereceğiz, merak etmeyin. Yani burası da aslında tek olur ama yani bir ihtimal hani düşünenler için ben burada bir şeyler deneyeceğim. E, Jülide Kız sekiz numara, takdir edersiniz ki e, son yarış ikinci kalmış olmasına rağmen bu grup içerisinde en iddialı isim olacaktır. üç yarış galibiyeti var. Sonra da ikinci kaldı. E, sekiz numara Jülide Kız Ahmet Çelik'le alternatif tektir. Yalnız burada bir takım sürpriz arayışlarına girmek isteyenler için bir kere Fesih Çetinbaş'ta çıktığı hiçbir çim yarışında geçilmemiş olan dokuz numara Kırsevil yazılabilecek bir isim. Sonra bakın mesela Selim Kaya'dan bahsettik. Burada ikinci bir bindiği at. Bakın bu yarışa geldik. Daha kaçıncı koşu? Altıncı koşu ikinci, ikinci ata biniyor. İlk defa yani bu ikinci koşusu bineceği. iki numara Daş Fatih. on üç gün evvel çimde çok iyi bir yarışlı koşan bir safkan. Tamerinoğlu Ağakaraca orijinatla sahip. Ee, bu ata da burada yani handikap puanına bakmayın derim. Yani aldatıcı bir handikap puanı. iki numara Daş Fatih yazmanızda fayda görüyorum. Bir de arkadaşlar şöyle tabii sekiz alternatif tek, dokuz ve iki ilavesi dedik. Bir de bir tane daha safkan ben size söyleyeyim burada. Bir ihtimal yine e, gözüken bir isim. O da arkadaşlar burada ilk kez çime çıkacak olan Nizamettin Demir'le Bayındırtay. Onur Kağan ben Anadolu hattına sahip gelebilir. İhtimal vardır. Ha tabii ne kadar olacağını bilmiyoruz ama ya çime çıkacağı için bir sürpriz adayı olarak söylüyorum. Yoksa sekiz numara alternatif tek bırakılabilir. dokuz, iki ve bir düşünebilirsiniz buraya. Böyle çok cazip bir bomba arayanlar için söylüyorum. Yani bu yarışta gelecek diye inanıyorsanız yapın bunu. yedinci koşuya geldim. Saat beşte kısa vade altı üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metrede çime çıkacaklar arkadaşlar. Burada ikinci altılı için banko tekimizi vereceğiz zaten size. Bir numara Komik Komedyen yirmi bir gün evvelki galibiyetiyle de birlikte burada bizim banko tekimiz olmayı hak eden duruma gelmiştir. E, derecesi bu mesafede olmaması bir şey değiştirmez. Bu yarışta zaten en iyi derecesini yapacaktır ve bu yarışı kazanacaktır. Bir numara Komik Komedyen tek. sekizinci koşu saat beş buçukta koşulacak arkadaşlar. Kısa vade yirmi iki handikap bir yarış. üç yukarı İngilizler bin dokuz yüz metre çim pist yarışı. Burada hem bu yarış kısa vade yarışı hem de atlar handikap puanlarına göre e, kiloları belirleniyor. Hem de yaşlarına göre belirleniyor. O yüzden burada mesela Oğlumsun elli altı buçuk kiloda start alıyorken işte bir altında seksen dokuz handikaptaki Hunting altmış bir kiloda start alacak. Böyle de enteresan bir durumda karşı karşıyayız arkadaşlar. Bir numara Müslüm Çelik'le Oğlumsun favori.
iki numara Hunting ne olursa olsun yazılmalı diye düşünüyorum. üç numara Valeria Gökhan Kocakaya ile birlikte yine tercih edeceğim. yirmi yedi gün evvel e, burada e, kazandığı bir yarış var. Atın sentetik pistte kazandığı yarış. Bunu göz ardı edemeyiz. Bir de arkadaşlar bu mesafede bir elli altı derece görmüş bir safkan var ki o da Umut Bey beş numara sürpriz bir isim olarak düşünülebilir bu yarış için. bir iki üç küçük kupon için yeterli. beş numara Umut Bey'de geniş kupon için sürpriz denemesi yapabilirsiniz. dokuzuncu ve sonuncu koşu saat altıda koşulacak. Meydan üç yaş taraflar bin dört yüz kum pist yarışı. bir numara Öztamer Gökhan Kocakaya ile birlikte favorim. Ardından arkadaşlar bir ay evvel dördüncü olan bir safkan Mehmet Salçekli dört numara Kara Ömer diyeceğim. Fatih Rüstem Bebek İdaresi'ndeki Kurtar Ekürüs safkanı Oğluşum Deniz altı numarayı tavsiye ediyorum. Ercan Çankaya ile Yemen Rüzgarı sekiz numara, Müslüm Çelik'le Süratli Kız on numara diyorum. Bu şekilde arkadaşlar bu koşuyu, bu programı bitiriyoruz. Diğer video yayında Kocaeli tahminleri seyredebilirsiniz. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim ve katıl üyesi olarak destek verelim diyorum. Herkese de bol şanslar diliyorum arkadaşlar.